Evet, 2010'da çıkmış bir soruyla devam ediyoruz. Soru bize ne diyor arkadaşlar? Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi önce cümlelere bakacağız. Sonra alt kısma geçelim. Yaşlılığın erdemleri üzerine bugüne değin neler söylenmemiş, neler yazılmamış. Şimdi ne yapmak zorundayız arkadaşlar? Cümleleri gördüğümde ilk başta yüklemi bulmak zorundayım. Şimdi 3 noktayı görenler belki eksiltili cümle sanmış olabilir bunu. Fakat bakın yazılmamış burada yüklem. Şimdi diyor ki birinci cümle için biçimce olumsuz bir fiil cümlesi diyor. Neydi? Yazılmamış. Olumsuz mu? Evet, bakın olumsuzluk eki var. Biçimce olumsuz. Fiil cümlesi mi? Evet. Zaten bakın duyulan geçmiş zaman eki de var. Zaten bu neye geliyordu? Fiile geliyordu. Bir doğru arkadaşlar. İki diyor ki bağımlı sıralı bir cümle. Neydi bağımlı sıralı? Sıralı diyordu ki en az iki tane yüklemin olsun. Tamam. Arada noktalı virgül ya da virgül olsun diyordu. Bağımlı da herhangi bir ögen ortak olsun diyordu. Ama yüklem dışında. Tamam, ikiye bakalım. Şimdi Cicero Yaşlılık adlı yapıtında nasıl da över, yüceltir yaşlılığı, insanın bilgeleştiği, yaratma gücünün doruğa ulaştığı bir dönem diye adlandırır. Şimdi öncelikle yüklemi bulacağız arkadaşlar. Burada bir tane mi yüklem var, birden fazla mı var? Buna bakalım. Bakın burada var, bir de burada var. Virgüller arada var, noktalı virgül var, burada da virgül var. Fakat bizim için önemli olan yargıları sıralıyor olması. Burada böyle mi? Evet. Şimdi öven yani yücelten kimmiş? Cicero, özne. Adlandıran kimmiş? Yine Cicero. Bakın öznesi ortak olmuş oldu. Diğer ögelere bakmayacağım. Çünkü bize dedi ki ikinci cümle bağımlı sıralı bir cümledir dedi. Sıralı olduğunu gördüm. Özne ortak olunca bağımlı olduğunu da gördüm. Neden diğer ögelere bakıp vakit kaybedeyim? Bu da gitti. Bu da cevap değil. 3 diyor ki arkadaşlar bize birleşik bir cümledir diyor. Şimdi bileşik diye vermiş aynı şey. Bileşik cümle neydi arkadaşlar? Diyordu ki yan cümlecikle yüklem birleşsin diyordu. Yan cümlecik neydi? Ya fiilimsiydi ya da benim şart ekimdi. Tamam, hadi bakalım birleşmiş mi? 3 birleşik bir cümle mi? Yaşamın gerçek anlamına ancak bu dönemde ulaşırmış kişi. Kurallı yapalım. Kişi yaşamın gerçek anlamına ancak bu dönemde ulaşırmış. Ne oldu? Bu yüklem oldu. Kişi özne oldu. Tamam. Bunun dışında yan cümlecik var mı? Bakıyorum. Hayır, yok. Yani bu cümlede yan cümlecik yok. Bu basit bir cümle. Ama bize seçenek demişti ki Birleşik bir cümledir. Hayır, birleşik cümle değil. Cevap bu yüzden Ceyhan olmuş oldu. Diğerlerine de bakacağım ama sizin için. Çünkü uzun, gözünüze korkutucu geliyor. Çünkü yaşlılık deneyime dayalı kavrama ve algılama gücünü keskinleştirip geliştiren bir okulmuş. Bunun içine diyor ki arkadaşlar, olumlu kurallı bir cümledir diyor. Olumlu kurallı bir cümle olup olmadığını nasıl anlayacağım? Yüklemi bulacağım. Yaşlılık, bakın şuradan başlıyor. Deneyime dayalı kavrama ve algılama gücünü keskinleştirip geliştiren bir okul. Nasıl bir okul? Deneyime dayalı bir okul. Bakın burası bir sıfat. Tamlama olduğu için birbirinden ayırmadım. Şunun hepsine yüklem dedim. Yüklemim olumlu mu? Evet. Kurallı mı? Evet. Bu doğru o zaman. 5'e baktık. Bundan da öte insanı değişik yönlerden durultup dinginleştiren, tutkuların her türünden arındıran sessiz bir güçmüş yaşlılık. Nasıl bir güçmüş? İnsanı değişik yönlerden durultup dinginleştiren, tutkuların her türünden arındıran sessiz bir güçmüş. Şimdi diyor ki 5. cümle devrik bir isim cümlesi diyor. Evet, devrik, bakın bu yüklemim benim. Yüklem sonda değil. Şunu tamamı yüklem yani. Yüklem sonda değil, devrik. İsim cümlesi mi? Evet, isim cümlesi. Yine cevabı bakın 3 bulmuş olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çıkmış soruyla yine devam ediyoruz. 2013 LYS'de bu soru soruldu. Şimdi yine öncül veriyor. Bir paragraf verdi. Ben bunları size tek tek cümle olarak yazdım daha net görelim diye. Bunlarla ilgili hangisi yanlıştır diyor. Diyor ki birinci cümle birleşik yapılıdır. Şimdi birleşik yapılı olması için benim neye ihtiyacım var arkadaşlar? Yan cümlecik artı yüklem. Yüklem kaldı. Şimdi yan cümlecik var mı diye bakıyorum. Yan cümlecikte ilk olarak ben ne arayacaktım arkadaşlar? Fiilimsi. Şimdi baktık seçince diyor. İnce ince neydi? Zarf fiil. Acak ecek neydi? Sıfat fiil eki. Demek ki benim birinci cümlemde yan cümleciğim var. Yani yan cümlecikle yüklem birleşmiş. O zaman bu gerçekten birleşik bir cümle. Nasıl birleşik? Girişik birleşik. Tamam, bize hangisi yanlıştır dedi. Yani bir doğru arkadaşlar. İki diyor ki ikinci cümle bir fiil cümlesidir diyor. Şimdi yer verdim benim yüklemim. Yer vermek diyebiliyorum. Yani bu bir fiil cümlesi. Doğru. 2 de doğru diye tikledim. Üçüncü cümle zarf tümleci ve yüklemden oluşmuştur diyor. Tamam, bakalım. Önce neyi bulacağım? Yine yüklemi bulmak zorundayım. Oynadım yüklem. Oynayan kim? Ben. Gizli özne. Ben nasıl oynamışım? Zevk ve istekle. Nedir bu? Zarf tümleci. Hangi soruyu sordum? Nasıl?
Tamam, o zaman bu da doğru. Zarf tümleci ve yüklemden oluşmuştur dedi çünkü. 4 diyor ki dolaylı tümleç türemiş bir sözcüktür. Dolaylı tümleç türemiş bir sözcük. Tamam, önce 4'ün yüklemini bulacağız. Saydım yüklem, sayan kim? Ben. Ben neyi saymışım? Tiyatroyu seçtikten sonra futbolu bir an bile düşünmeyi. Neye? Mesleğime. Dolaylı tümleci buldum. Şimdi bu benim dolaylı tümlecim. Diyor ki dolaylı tümleç diyor türemiş bir sözcük diyor. Türemiş bir sözcük ne demek? Yapım eki almış demek. Şöyle iyi alacaktım, anladınız siz. Şimdi meslek isim kökü. Benim mesleğim diyor. İyilik eki, bu E de yönelme. Hani burada yapım eki? Burada yapım eki yok arkadaşlar. Yani türemiş bir sözcük değil. O zaman cevabı bulmuş olduk. Cevap Denizli. Fakat 5'e de bakalım. 5 diyor ki isim fiil ve zarf fiil aynı edat grubu içine yer almıştır diyor. İsim fiili bulacağım. Sonra zarf fiili bulacağım. Sonra edat grubunu bulacağım. Ve isim fiili, zarf fiil edat grubu içinde yer alacak. Tamam. Şimdi yüklemi bulacağız önce. Mecburuz. Beğenirim. Beğenen kim? Ben. Tamam, ne dedi bize? Edat grubu dedi. Şimdi edat neydi? Tek başına anlamı yoktu. Cümle içerisinde anlam kazanıyordu. Bakalım burada bir edat var mı? Gereğini zamanında yapıp son vermeyi başardığım için. Bakın şuranın hepsi bir edat grubu. İçinde benim edatım. Edat grubu neydi? İsim unsuru, yanında da edat oluyordu. En son edat unsuru oluyordu. Burada bu şekilde vermiş. Tamam. Burada diyor isim fiil ve zarf fiili olsun diyor. Tamam, hadi olsun. Ip ip var. Bu nedir? Zarf fiil. Sonra vermeyi diyor. Maışmak. Bu da benim isim fiilim mi? Evet. O zaman bu da doğru olmuş oldu. Yani hepsi doğru olmuş oldu. Sadece Denizli yanlış oldu. Türemiş bir sözcük değil. Basit bir sözcük arkadaşlar. Arkadaşlar yine öncüllü bir soru. Yukarıda bir öncül veriyor. Diyor ki hangisi yanlıştır diyor. Şimdi seçeneklere göz gezdirmenizi istiyorum. Bakın ne kadar çok bilgimizi sorguluyor ÖSYM. Yani bu bir cümle türü sorusu gibi görünse de bakın cümlenin ögelerini soruyor bize bir. Yine burada cümle ögesi var. Aynı zamanda cümle türü var. Nesne diyor, cümle ögesi, sonra sıfat tamlaması diyor. Sözcük türünü bilip bilmediğimizi soruyor. Burada da isim tamlaması diyor. Bir yandan olumlu cümle diyor. Yükleme ek eylem diyor. Yani fiili bilip bilmediğini, bırak fiili birleşik zamanlı bir fiil mi yoksa yüklem isimde ek eylem mi almış? Bunu bilip bilmediğini sorguluyor. Çok fazla bilgi sorguluyor. Aslında zor bir soru.
Şimdi birlikte bakalım hangisi yanlıştır dedi. Birinci cümleye bakalım. Diyor ki Almanya'nın Berlin kentinde bir kooperatif devrilen ağaçlardan halk kitaplığı yapma kampanyası başlattı diyor. Tamam. Güzel. Şimdi bize ne demişti soru? İçinde belirtisiz nesne olan bir fiil cümlesidir dedi. Şimdi fiil cümlesi mi değil mi? Bu daha kolay. İlk önce buna bakalım. Başlattı yüklem. Fiil mi? Evet. Tamam. Şimdi içinde belirtisiz nesne var mı? Buna bakacağız. Başlatan kim? Bir kooperatif. Bir kooperatif ne başlatmış? Çünkü bakın belirtisiz nesnenin sorusu neydi? Ne. Ama hangi ne? İkinci ne. Özneyi bulduktan sonraki ne? Devrilen ağaçlardan halk kitaplığı yapma kampanyası bulduk mu? Bulduk. Bir doğru olmuş oldu arkadaşlar. İki için diyor ki özne ve yüklemden oluşan kurallı bir cümledir diyor. Tamam, ilk önce yüklemi bulacağım. Yüklem sondaysa kurallı cümle olacak. Sonra bakacağım. Sadece özne ve yüklem varsa bu da doğru olmuş olacak. Yerleştiriyorlar benim yüklemim arkadaşlar. Yerleştiren kim? Bu kampanyaya katılmak isteyenler değil mi? Şurası benim öznem olmuş oldu. Yani tamam, kurallı bir cümle ama sadece özne ve yüklemden oluşmadı. Bakın özne sadece burası. Tamam. Başka neler var buna bakalım. Şimdi yüklemi bulduk. Yöntemimiz neydi? Özneyi buluyorduk. Sonra nesneyi. Arkadaşlar neyi yerleştiriyorlarmış? Bunları bakın belirtili nesne. Nereye yerleştiriyorlarmış? Kaldırımlara, dolaylı tümleç. Nereye? Kaldırımlara dedim. Nasıl yerleştiriyorlarmış? Fırtınadan veya yağmurdan devrilen ağaçların gövdelerini raf şeklinde oyup. Bu da ne olmuş oldu arkadaşlar? Zarf tümleci. Hangi soruyu sordum? Nasıl diye. Bakın ıp ip zaten neydi? Zarf fiil ekiydi. Yani cevap 2 olmuş oldu. 2 yanlış. Sadece özne ve yüklemden oluşmuyor. 3 diyor ki nesnesi sıfat tamlaması olan birleşik bir cümledir. Şimdi birleşik cümle neydi? Bir tane yüklem vardı. Yanında da yan cümlecik olacaktı. Yan cümleciğimiz nedir arkadaşlar? Fiilimsiydi. Acak ecek var. Sıfat fiil, tamam. Bize diyor ki nesnesi sıfat tamlaması olsun. Koyuyorlar. Kim koyuyor? Onlar koyuyor arkadaşlar. Onlar neyi koyuyor? Takas edilecek kitapları. Bu bunun nesnesi değil mi? Şimdi diyor ki nesnesi sıfat tamlaması olsun diyor. Nasıl kitap? Takas edilecek kitap. Zaten acak ecek neydi? Sıfat fiil ekiydi. Yani bu sıfat tamlamasından oluşuyor. Doğru. 4'e baktık. 4'te diyor ki içinde isim tamlaması bulunan olumlu bir cümledir diyor.
Şimdi bırakıyor benim yüklemim. Olumlu bir cümle diyor. Evet, olumlu. İçinde de arkadaşlar bu cümlenin isim tamlaması arayacakmışız. Şurada hemen Berlin halkını gördüm. Belirtisiz ad tamlaması. O zaman Denizli seçeneği de doğru. Son olarak Edirne için diyor ki arkadaşlar 5. cümle yüklemi ek eylemle çekimlenmiş bir cümledir diyor. 5. cümlenin yüklemini bulacağız. Gerçekten ek eylemle çekimlenmiş mi buna bakacağız. Baktığımda şurada dırdır gördüm. Kampanya isim mi? Evet, zaten isim nasıl yüklem alıyordu? Mecburen ek eylem alıyordu arkadaşlar. Bu da neydi? Bunun geniş zamanıydı. Yani burada bir ek eylem var. Önüne sağına soluna bakmaya hiç gerek yok. Bu da doğru olmuş oldu. Yani cevap Bursa olmuş oldu arkadaşlar. Şuradan daha net görebilirsiniz.